Yağmur yağmıyor diyor, Erdoğan yağdırmıyor diyor.
Emin ol ki senin başındaki yüz yılda bir gelen bir liderdir. Kadın çocuk doğurmuş, sarı gözleri mavi. Bugünkü, bugünkü oynanan oyunlara kanma.
yüz yılda satılan fabrikaları kim sattı? Bir dakika cevabımı ver.
Tayyip sattı.
Bu ülkeyi ne duruma getirdiler kardeşim?
Tamam, akp'liler sat, iyi etti sattı.
Mustafa buyur. Kardeş yapmayın, milleti kandırmayın be kardeşim.
Yüzde otuz iki sene önce. Kimi kandı?
Tayyip Erdoğan dünyada liderdir kardeşim. Neden liderdir biliyor musun?
Lider tabii.
Her şeyi sattığı işi, her şeyi berbat işi için liderdir. Dünyada onun üstünde kimse yok.
Beğenmiyor musun?
Bu kadar basit.
Be bir dakika, beğenmiyor musun?
Ya beğenmiyorum.
Devir.
HAKSIZI savunmam kardeşim.
Ya sandıkta devirebiliyor musun?
Haksızı kimse savunmasın. Ya ben krallar gibi yaşayayım, benim halkım da köle gibi yaşasın. Böyle bir mantık var mı ya?
E kölelik.
Karım elli milyarlık, elli trilyonluk çanta taşısın. Benim halkım sürünsün ya.
E bak şey Samsun'un eşyasını getiremiyor. Mazot parası çok pahalı diye. Ev, eşyası kaldı benden kalıyor. Dört kişiler. Benimden kalıyor, eşyasını getiremiyor.
E ne yapsın?
Ne yapsın?
Hükümet eşya mı getirsin?
He?
Hükümet eşya mı getirsin?
Hayır hayır, mazot pahalı diyorum.
Tamam.
Araba şeyler.
Bir dakika, mazot pahalı.
Yağmıyor diyorlar, Erdoğan yağdır, yağdırmıyor diyorlar. Nasıl bir mantık?
Dünyada da pahalı.
Yağmur yağmıyor diyor, Erdoğan yağdırmıyor diyor.
Ya hayır, öyle konuşma da şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hükümet eşya mı getiriyor?
Eşya getirmiyor da mazot pahalı.
Ablam bir müsaade eder misin? Şöyle bir şey yapalım.
Mazot, mazot pahalı.
Siz röportaj yapıyorsunuz değil mi? Peki hiç röportajlarınızda hiç dediniz mi? Az bir saniye arkadaşlar. Hiç dediniz mi? Dünyada mesela İslam ülkelerine darbe yapılıyor. İslam ülkelerinde liderler devriliyor. Seçilmiş Mursi'ye adam darbe yapıyor. Diyor ki halk iradesine el koydu diyor, biliyor musun? Mursi'yi kim seçti kardeşim? Halk seçti değil mi? Kim devirdi? Dış güçler. Amerika istemedi değil mi? Geçmişte Kenan Evren Adnan Menderes'i deviriyor. Adnan Menderes'i kim seçti kardeşim? Halk seçti değil mi? Kenan Evren konuşma yapıyor. T R T'de diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti halk iradesine el koymuştur. Adnan Menderes'i halk seçmiş. Sen darbe yapıyorsun, diyorsun ki halk iradesine el koydum. Halk iradesi nedir biliyor musun? Bugün Suriye'de, Irak'ta, İran'da, Libya'da yaşananları bugün senin bu ülken yaşamıyorsa ben Tayyipçi de değilim, vatan severim. Emin ol ki senin başındaki yüz yılda bir gelen bir liderdir. Anladın mı? Yarın öbür gün çoluk çocuğu olan, Allah'tan korkan Suriye gibi olursan benim için hiç sorun yok. Bir karım var, bir oğlum var. Alırım silahı, çıkarım kapıya. Benim görüşüm belli, siz düşünün. Ülkenin ekonomisi kötü mü? Kötü, kabul ediyoruz, değil mi? Ekmek iki buçuk liradan beş lira oldu mu? Oldu değil mi? Bu dünyada da mı oldu?
Değil mi?
Bu kadar olmadı.
Amerika'da, Almanya'da, İtalya'da, Fransa'da insanlar marketleri yağmalıyor. Onu niye haber etmiyorsun?
Biz haberci değiliz abi.
Hayır. Peki onu niye sormuyorsun insanlar? Hemen mikrofonu uzatıyorsun. Tayyip'i devirelim mi? Gitsin kardeşim, gitsin. Neye göre gitsin? Kime göre gitsin? Bugün git, gitsin dediler ya. Çok özür diliyorum bayanlardan, herkesten. Bak şunu unutma. Irak'ın halkı ne? Arap değil mi? Arap. Bugün hayır hayır bir şey söyleyeyim. Bugün bugün İran'da İran halkı Arap mıdır kardeşim? Arap değil mi? Gel kardeşim. Bu adam gülme. Bu adam Arap. Ana Arap, baba Arap. Sen çık, sen anlamadın olayı. Ana Arap, baba Arap. Kadın çocuk doğurmuş, sarı gözleri mavi. Hayırdır? Nereden geldi? Uzaydan mı düştü, leylek mi getirdi? Amerikan askeri tecavüz etti biliyor musun? Şu anda İran'da, Irak'ta aşırı derecede ırk değişimi var. Arap karı sarı çocuk mavi gözü doğuruyorsa ben değil. Sen düşün, röportajını ona göre tut.
Sen nereden biliyorsun abi bunları?
E televizyona çıkmadı mı? Kadın bana tecavüz ettiler demedi mi? Şu kadar çocuk sarı mavi gözü değil miydi? Cezaevlerinde, cezaevlerinde erkeklere sakso çek, özür diliyorum bayanlardan. Sakso çektirip er, köpekleri, köpekleri karşısına tutup da erkeklere tecavüz etmediler mi?
Biraz yavaş abi.
Ettiler. Bugünkü, bugünkü oynanan oyunlara kanma.
Ben Irak'a, İran'a tır götüren insanım. Önceden kara kaşlı, kara gözlü insanlar vardı. Şimdi bir gidiyorum mavi gözlü sarışın insanlar var.
Hep tecavüzden gelen çocuklar.
Sana bir şey soracağım.
Buyur babacığım.
Cumhuriyet kaç senedir kurulmuş?
Ya yüz yıldır, yüz yıldır, yüz yıldır.
Cumhuriyet, bir dakika bir şey soracağım. yüz yıldır. yüz yılda yüz yılda satılan fabrikaları kim sattı?
Bak şimdi bir şey söyle.
Hayır bir dakika, ben cevabımı ver.
Tayyip sattı, Tayyip sattı, Tayyip sattı.
Cevabımı ver. Bir dakika cevabımı ver. Kim sattı? Sattı değil mi?
He.
Şimdi bak, bir ülkede eğer bir insan yarım ekmeğe şükür ediyorsa, birileri de krallar gibi yaşıyorsa, tamam mı?
Evet. Evet. Evet.
O ülkenin şeyin Aziz Nesin dediği gibi yüzde kaçık aptaldır, biliyor musun?
He. Yüzde sekseni.
Biz insanlar geçinemiyor.
Değil mi?
Bir milyar koy cebine, günlük senin cebine para geçinmiyor.
Değil mi? Tamam.
Bu ülkeyi ne duruma getirdiler kardeşim?
Tamam. Aptal insan sana göre öyledir.
Sen Atatürk az önce bir, bir dakika bir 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 müsaade buyur, müsaade buyur.
Sana öyledir. Aptal insan müsaade eder misin? Aptal insan sana göre öyledir.
Tamam kardeş.
Bana göre de nasıldır biliyor musun?
Tamam bağırma, bir dakika bir dakika.
Açık oturumu açarım.
Az önce bir arkadaş söyledi ki, dedi ki bir dakika.
Eğer beş yüz dünyanın, dünyada beş yüz devletin elli tane
Ya bir dakika.
Abi sırayla konuş.
Müslümanını devirmişse, Yahudi'ye bir şey olmuyorsa,
Müsaade. Tamam müsaade buyur. Az önce bir adam söyledi. Ne söyledi biliyor musun? Dedi ki masanın altı dedi, altılı masa. P K K altında var. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika müsaade buyur.
Tayyip sattı, sattı.
Müsaade buyur.
İyi etti, sattı.
Kardeşim.
Parası olaydı bu alaydı, ne yapalım?
Tayyip'i istediğin kişi savunabilirsin. İstediğin kişi savun.
Tayyip'i savunmuyoruz biz.
Herkes özgürdür. Bir dakika.
Tayyip hepsini
Az önce adam dedi ki altılı masanın altında dedi P K K var. Bir dakika P K K var dedi.
Ya dur bir dakika, bir dakika.
Masanın altında P K K varsa mecliste meclis başkanı arkada AK Partili milletvekillerini kaldırıyor diyor, sayın başkanım diyor.
İzin verir misin konuşayım? O zaman P K K'li ise mecliste ne işi var? Bak kutuplaştırma, bölme, ayırma.
Bak şimdi bölme demiyorum.
Biz ülkenin, ülkenin bir dakika.
Bak ben hiç ağzımdan siyaset duydun mu?
Hayır.
H D P duydun mu? Bak şimdi senin içindekini sen dışarı dökme bana.
Müsaade ben.
Ben de tecrübe sayfa sayfa yaşamışlığım var.
Aynen.
Sana göre, sana göre ülke öyledir.
Aynen. Doğru.
Bana göre de eğer on tane Müslüman devletine, Müslüman devletine, on tane Müslüman devletine darbe yapıp kadınlara tecavüz ediyorsalar senle ben onun eylemini yapacağız. Tayyip gitsin demeyeceksin.
Ya Tayyip, Tayyip bir dakika ben sana bir şey söyleyeyim, gitmesin.
Gitsin de ne ya, bırak telefonu sanalı ya.
Tayyip kalsın bir dakika, hayır hayır Tayyip kalsın.
Bana telefon gösterme ya.
Bak Tayyip kalsın ama Tayyip seçim döneminde bak Afrin'e girdiğinden beri kaç sene oldu?
He. He.
Dört sene, bir dakika dört sene oldu.
Ya on sene, üç sene, beş sene her neyse.
Dört sene. Dört sene sonra ne oldu? B K sorunu var. Ya seçimde mi B K sorunu var?
Ya sen neden bir şey söyleyeyim.
Seçimden önce bir dakika müsaade buyur.
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Bizim derdimiz nedir biliyor musun?
Ya bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika hayır cevap ver. Bir dakika.
He.
Bizim derdimiz nedir biliyor musun?
He. Senin derdin, senin derdin Afrin mi?
Ülkemiz, derdimiz hayır. Derdimiz öf, ülkemiz, der, derdimiz çocuklarımızın geleceği.
Senin derdin Afrin mi kardeşim?
Derdimiz hayır. Afrin değil. Seçimden seçimden mi Suriye sorunum var?
Senin derdin ekonomi değil mi?
O ekonomi olmaz mı?
Müslümanlık değil mi?
Ya bırak Allah'ını seversin ya.
Senin derdin Afrin mi kardeşim?
Senede, dört senede bir ne var? Bizim B K sorunumuz var.
Girecek Afrin'e.
Seçimde mi oluyor?
Gerekeni de yapacak, yapıyor da.
Seçimde mi oluyor? Sadece seçimde mi oluyor B K sorunu? Seçimden önce yok mu?
Olmuyor mu? Olmuyor mu?
Niye iki sene önce gitmedi?
Olmadı mı?
Gitsene.
Olmadı mı iki sene önce?
Yapmayın, milleti kandırmayın be kardeşim.
Kimi kandırmışım?
yirmi senedir bak.
E kanma.
Tayyip Erdoğan dünyada liderdir kardeşim. Neden liderdir biliyor musun?
Lider tabii ki.
Neden liderdir? Her şeyi sattığı işi, her şeyi berbat işi için liderdir. Dünyada onun üstünde kimse yok.
Beğenmiyor musun?
Bu kadar basit.
Be bir dakika, beğenmiyor musun?
Ya beğenmiyorum. Beğenmek mecburiyetinde değilim.
Tam oy verme. Ya oy verme, sandıkta devir.
Değilim ama haksızı savunmam kardeşim.
Ya sandıkta devirebiliyor musun?
Haksızı kimse savunmasın.
Kardeşim sandıkta devirebiliyor musun?
Ya ben krallar gibi yaşayayım, benim halkım da köle gibi yaşasın. Böyle bir mantık var mı ya?
E kölelik işte, e kölelik Suriye'de var işte. He.
Ben krallar gibi yaşayayım, karım elli milyarlık, elli trilyonluk çanta taşısın, benim halkım sürünsün ya.
He.
Böyle bir şey var mı?
E peki, e peki kölelik
Kardeşim ben mesela bir şey söyleyeyim. Bak benim çocuklarımın aylık geliri yüz milyardır. Yemin ediyorum geçinemiyoruz ya.
yüz milyardan geçinemiyorsun.
Geçinemiyoruz.
E o zaman sen Audi A altı arıyorsun kardeşim.
Ya bir tane hamburger. Oğlumu dün, oğlum hamburger istedi. Gittim orada seksen beş lira ya.
He. Niye?
Zoruma gitti.
E tamam sen hamburgere seksen beş lira diyorsun. Ben Ecevit'in döneminde benim oğlum bir yaşında teneke sobayı almaya üç tane kefil istedi benden.
Ya Ecevit'in, Ecevit'in, onların Ecevit'in boku altı olmaz be kardeşim ya.
Sen biliyor musun?
Sen şey bahsediyorsun.
Sen biliyor musun?
Geçin.
He.
Ya bırak Allah'ını seversin ya.
Hangi dünya öyleydi?
Sen savunuyorsun yirmi senedir.
He.
Bir tane yaptırdığı fabrikayı söyle bana.
Ben kimseyi
Bir tane söyle.
Kırmışsın.
savunmuyorum. Sen dediğimi
Savunuyorsun.
Savunma değil kardeşim.
anlamıyorsun.
Savunuyorsun.
E ben, ben kimi savunuyorum biliyor
Şimdi bak.
Mantıklı konuş, mantıklı.
musun? Ben ülkeyi savunuyorum. Ben bu gençleri savunuyorum. Ben bu çocukları savunuyorum.
Bak güzelim. Ülkeyi savunan adam.
Ben Ağrı, ben Ağrılıyım.
Bir tane fabrikayı söyle bana, hak vereyim sana.
Ağrı'da, Ağrı'da bin tane adam değil, e, dört bin beş bin tane adam Kanada'ya gitmiş.
Hadi.
Biz burayı mülteci yapmışız.
He.
Mülteci yapmışız.
He.
Her tarafta Suriyeli, Afgan. Git Aksaray'da bakayım doludur.
Bak bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam mı? Biz de yurt dışına gidiyoruz.
Vatanı seven adam ne der biliyor musun bana?
Ha.
Der ki vatan sağ olsun.
Ya yapmayın.
Afrin'e girmeyelim demez vatanı savunan.
Sen sen kendi sen git kendi çocuğuna Düşün.
Biz Afrin'e gireceğiz, yapacağız da.
Hayır.
Seçimler zamanı geldi, vatan millet diyorlar.
Git kendi kendi çocuğunu düşün.
Bırakın bunları ya.
Tamam vermesin biter kardeşim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar basit.
Ülkesini seven
Geleceğini düşünüyorsan çocuğuna vereceksin, çocuğuna. Tamam mı?
Bir dakika arkadaşlar.
Tayyip'e değil, çocuğuna vereceksin.
Müsaade buyurun. Neye tartışıyorsunuz ya?
Bu kadar.
Tartışmıyoruz.
Hayır hayır.
Sadece benim demek iki yüz T L.
Bunun adı kaç para? iki yüz T L. Arkadaşlar bundan bir kilo bir kilo et alamıyorsun.
Ne alabilirsin?
En büyük paran.
Ya bir dakika ya, alamıyorsun ya.
Alamıyorsun. Ya peyniri alamıyorsun. Alamıyorsun.
Alamıyorsun ya.
Alamıyorsun. Evet. Evet.
Alamıyorsun ya.
Neyi
Ha, dış
Bunlar
tartışıyorsun?
güçler, dış güçler yaptı değil mi onu?
Düşüşler mi bunu yaptı?
tamam. Bundan yirmi yıl önce
Ya
Yapmayın ya.
yirmi
bırak şimdi sen yirmi yıl. Ben yirmi yıl. Arkadaşlar bak.
Allah kardeşim sen oradan geliyor.
Ben alt, ben altmış yaşındayım.
Ya yirmi yıl önce sen bir lira yirmi alıyordun ama geçiniyordun.
Bir dakika müsaade. Ben yirmi yıl önce ben bir dakika.
Aha, şimdi beş yüz alıyorsun, geçinmiyorsun.